Bugün karşı, e, yeni bir video ile karşınızdayım. E, bugün ne videosu çekeceğim? E, bu videoda e, evet arkadaşlar, odamdaki beş ilginç şey videosu çekiyorum. E, belki bu biraz e, Mimar'dan falan özenti olarak diyebilirsiniz ama ben öyle canım sıkıldığı için ve video olmadığı için, yani çekeceğim bir video olmadığı için bunu çekmeye karar verdim. İsterseniz hemen odamdaki beş ilginç şeye başlayalım. beş ilginç şey videosu, pardon. Evet arkadaşlar, birinci garip şeyi hemen gösteriyorum. Şu her zaman masanın üstünde bulunan, yani e, bu video aslında e, garip ama e, benim kullandığım şeyler. Bu e, böyle bir açacak. Belki bazılarınız biliyordur. E, şöyle açılıyor falan. Çöpleri buraya düşüyor direkt. Şuraya böyle yapıp e, kalemi şuraya. Şimdi arkadaşlar ilk önce anlatamadım. E, hemen anlatayım. E, şimdi buraya şu gördüğünüz yeri açıyorsunuz ilk önce şöyle. Hı, böyle duruyor zaten bu. Şöyle. E, şuradaki şu şunu çekip bak, belki görüyorsunuz, evet görüyorsunuz. Şuradaki şey açılıyor. Oraya kalemi sokuyorsunuz, şu delik. Oraya kalemi sokuyorsunuz. Sonra bildiğimiz normal açacaktaki gibi açıyorsunuz. O zaten yavaş yavaş böyle geliyor, geliyor, bitiyor sonra. Buradan çevirerek yapıyorsunuz arkadaşlar bunu. Ee, buradan da çöpleri aşağı doğru geliyor. Birinci odamdaki ilginç ama benim kullandığım şey buydu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu aslında gereksiz bir körfez sınavı kağıdı, biliyorsunuzdur zaten. Ee, gereksiz duruyor. Ben e, bu gereksiz bir şey oldu aslında. Hmm, ne diyeyim? Bunu e, şey bunu ne? Ee, evet arkadaşlar, bunu <laughs> ben sınava katılıyordum, sonra iptal oldu falan, başka bir gün yapacak, yapacağız dediler. Ee, yapmadılar sonra. Gitti. Gitti ya. Gitti. Bir. Gitti. Evet arkadaşlar, odamdaki en ilginç üçüncü şey bu.
İngilizce bir kitap. Tamamen her şey İngilizce. İngilizce. Maalesef İngilizce her şey. Okumuyorum. Duruyor öyle. Bence ilginç çünkü okumuyorum. Bir de western, yani kovboylarla ilgili. Garip garip yazılar var, garip garip resimler var. Tövbe tövbe. Bir tanesi Illuminati gibi. Ay. Burada bir sayfa kesilmiş gibi geldi. Cidden kesilmiş gibiydi. Ee, her neyse böyle arkadaşlar. Bu odamdaki en acayip, en ilginç üçüncü şeydi. Geldik sonuncu şeye. Bu bir tepsi dolabımda duruyordu. Burada yani ne işe yaradığını gerçekten bilmiyorum. Yani odamda ne işe yaradığını gerçekten bilmiyorum. Ama güzelmiş ya. Belki kullanabilirim. Ama odamda nasıl kullanabilirim ki? Bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Bu kadardı. Evet arkadaşlar, biraz önce e, odamdaki beş ilginç şeyi izlediniz. E, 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 lütfen e, bir sonraki videolarımdan da haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı sakın unutmayın. Ve eğer videomu beğendiyseniz e, beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve e, bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Biraz sonra ben Illuminati ile e, ilgili gerçekler videosu çekeceğim. Çünkü e, çok kişi Illuminati iyi olarak biliyor, bir kısmı kötü olarak biliyor. Onun arası bir şey arkadaşlar. E, birazdan yani biraz e, sonraki izleyeceğiniz videoda bunu açıklayacağım arkadaşlar. Lütfen bana abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. E, iyi seyirler. Ya dolapta da bir şey kalmamış ya. Aa, çikolata buldum.